Buradan Emre Bey'e gidelim. Meşru mu acaba diye sordu Mithat Bey üzerine basa basa. Ee, yani bir mahkeme kararı beklenmeli miydi? Ya da başkanlar görevden alındı ama hemen ya da herhangi bir gözaltı uygulanmadı. Ee, bu da mesela hafta içi çok tartışılmıştı. Yani terörle bağlantı tespit edilseydi, e, edildiyse hani bu yapılmaz mıydı? Gözaltı olmaz mıydı şeklinde.
Şimdi ben öncelikle bir şerhimi düşeyim, ondan sonra yorumlarıma geçeyim. Bir kere bu meseleyi halklar üzerinden okumak, şikayet ettiğimiz algıyı beslemek anlamına gelir. Yani biz birileri terör örgütü veya işte H D P'li belediyelere kayyum atanmasından rahatsız olan bir kitle çıkıp bunu işte Kürt halkı bunu üzerine alınıyor gibi densiz bir açıklamada bulunsa bile veya bu algı operasyonu olarak ortaya sunulsa bile bundan şikayet edenlerin asla bunu tekrar etmemesi lazım. Çünkü bunun tekrarı bu algıyı beslemek anlamına gelir. Burada olan olay basittir. Bunun halklarla, etnisitelerle, mezheplerle, herhangi bir kimlikle bir alakası yok. Burada teröre, şiddete, bu ülkenin demokratik hukuki meşruiyetine kasteden bir örgüt var. Ve bu kasteden bir örgütün siyasi uzantısı olarak bir parti, ki bunu asla inkar etmiyor, yaptığı faaliyetler var. Şimdi biz bazen mesele olup bitiyor, sonuçları üzerinden bir tartışmaya giriyoruz. Bu sefer işin aslını dönüp unutuyoruz. Ben o yüzden aslında İçişleri Bakanlığı'nın son derece açıklayıcı, besleyici ve net olan bir basın açıklaması oldu. Ben oradan sadece hem bu yasallık meşruiyet tartışmalarına da ışık tutması açısından. Şehit ailelerine mobbing, P K K'lı teröristlerin yakınlarına iş imkanı, maddi destek, terör faaliyetlerini desteklemek için maddi araç gereç temini, terörden dolayı daha önce ihraç edilmiş personelin fiili olarak belediyede çalışması, sağa sola emir yağdırması, H D P listelerinden belediye meclis üyesi seçilen ancak kamu görevinden ihraç edildiği için mazbataları verilmeyen isimlerin fiili olarak karar alma mekanizmalarında olmaya devam etmesi. Teröristleri anma, cenazelerine katılma. Belki siz terör... Şu da burada şimdi bütün bu yapılanlar, atıyorum çok zorlama bir soft bir hukuk sistemiyle yasallığa oturtsak bile şunların meşruluğunun en ufak bir tanesini bile tartışabilir miyiz? Tartışamayız. Şimdi burada şöyle bir durum var. Biz bazen artık e, liberal değerleri istismar edecek, demokrasiyi istismar edecek, terörü de e, demokrasi kisvesi altında bir muafiyet alanına sokacak kadar bana göre yanlış işler yapıyoruz. Özellikle muhalefet bunu çok fazla yapıyor. Şimdi ortada bir terör örgütü var ve bu terör örgütünden, bu terör örgütün E, kendi sırtını bu terör örgütüne dayadığını iddia eden eş genel başkanlar var, siyasiler var. Israrla Abdullah Öcalan'a kutsiyet atfeden ifadelerde bulunuyorlar. Bugün işte Zafer Bey e, yazısında yazdı. Normalde bir belediyenin işte yasallık meşruluk tartışmasına burada bu örnekte bu verilebilir. Mesela normalde bir belediyenin personele, insan kaynaklarına ayıracağı bütçe dünyada profesyonel anlamda da yüzde otuzu geçmez. Sağlıklı ilerleyebilmesi için kalanı yatırıma ayrılır. Bütün H D P'li belediyelerde işte tek tek Zafer Bey yazmış. yüzde doksan, doksan beş, seksen beş oranında personele ayıran bütçe var. Bunun nerelere gittiğini işte İçişleri Bakanlığı tespit ettiği için erken önlem alıyor. yüzde üç, yüzde bir yatırıma ayrılmış para. Şimdi belki bunu yapıyorsunuz, yasal olabilir. Görevinizden alınmama maksadında belki vardır, ben hukukçu değilim. Ama meşru mudur? Biraz yasallık, meşruluk sorularını sorarken nereden meseleye baktığımız da önemli. Ortada bu terör örgütünü inkar etmeyen, hiçbir şekilde mesela FETÖ'cüler şunu yapıyor çok takiyeci bir şekilde. Diyorlar ki benim FETÖ'yle bir alakam yok diyorlar. O ne diyorlar? Ben işte o gün arazi bakmaya gittim diyorlar. O sırada darbe oldu diyorlar. Böyle e, kuru sıkı atıyorlar. Ama H D P'li yöneticiler veya P K K'lılar bu konuda çok netler. Bizim asla bir P K K ile ilişkimiz yok. Biz dağı tanımıyoruz. Bunlar iftiradır demiyorlar. En e, net itirazları bile ideolojik olarak işte bu faşist rejime boyun eğmeyeceğiz noktasında. <clears throat> Ve ilginç bir şekilde bu devleti kurucu unsuru olduğunu iddia eden bir parti devletin bütün kurumlarının meşruiyetini sarsacak şekilde ona güvenilmezlik atfediyor. Ama H D P ve H D P P K K ile ilişkisini inkar etmediği halde, bunu sık sık bir siyasi ideolojik olarak vurguladığı halde bunu görmezden gelip ona masumiyet karinesinden en soft yaklaşımlara kadar bir sürü şey addediyor. Katalonya, işte İspanya'da daha geçtiğimiz süreçte bir bağımsızlık ki özerk, ki İspanya'nın en zengin bölgelerinden dünyaya öyle veya böyle sporda, kültürde medeniyet ihraç ediyor. Adamların bu anlamda bir söylemsel üstünlüğü var.
İçişleri Bakanı da bu örneği verdi.
Ve Katalonya'da milletvekilleri on altı ile yirmi beş yıl arası yargılanıyor. Ve bugün işte Avrupa Birliği'nin de çifte standardını ortaya koyan bazı açıklamalar oldu.
Dokuzu da tutuklu.
dokuzu da tutuklu ve şöyle bir şey oluyor. Başbakanları, ortada şiddet yok. Terör faaliyeti yok. Devletin tanımadığı gayri hukuki bir iş yaptılar diye inanılmaz bir polis şiddeti gördüler. Ee, özerk meclisleri lağvedildi. Başbakanları azledildi. Danimarka sınırında yakalandı. Almanya'da gözaltına alınıp tutuklandı.
Bizde benzerliği nedir?
Bizle benzerliği şurada. Burada devletin e, hukukunu tanımayan, devletin meşruiyetini tanımayan birisi Avrupa'da söz konusu olduğu zaman hiçbir şekilde oradaki bölge halkı tamamen desteklese bile bakın nasıl bir sert tavır ortaya koyuyorlar. Ama bizde terör örgütüyle e, olan ilişkisini gizlemeyen ve bu anlamda hem resmi belgelerle hem de daha dün ortaya konulan olaylarla beraber her şeyi açık ve sarih bir şekilde yapan bir terör örgütünü biz aklamak için kafamızda İşte dünyanın işte iyi sosyologlarından, siyaset bilimcilerinden, hukuktan, felsefeden, her şeyden referanslar bulmaya çalışıyoruz. Ben bu naif yaklaşımı açıkçası anlamlandıramıyorum. E bir de diğer konu
Sizin burada biraz da atıfta bulunduğunuz Aytuğ Bey mi acaba?
Aytuğ Bey ve e, Sayın Hocam. <coughs> Yani şimdi şöyle bir şey var. Daha yeni bu adamlar askeri güzergaha bomba koyup yolun altına asker geçerken infilak etsin patlasın diye iş makinelerini kullanmadılar mı? Bunların bu anlamda cibiliyeti belli değil mi? Yani bunları bu kadar aklamak adına ortaya koyduğumuz çabayı ben anlamlandıramıyorum.
Yine halkın seçtiği bir insanı da eş başkan olarak fiilen kabul ediyorum.
Şimdi bir saniye.
Fiilen. Yani sizin dediğiniz gibi dağın atadı.
Ama halk ona belediye meclis üyesi olarak oy verdi. Belediye başkanı olarak pusulada oy vermedi.
Evet. Belediye başkanı görev yapmıyor zaten.
Dolayısıyla böyle bir meşruluğu yok hocam.
Hayır hayır.
Ya demokratik meşruiyet açısından söylüyorum.
Bakın. Yok ben.
Yani parti içerisinde, yerel yönetimde, il başkanlıklarında, ilçe başkanlıklarında böyle bir uygulama yapıyorsa bile şayet yerel yönetime bunu taşıyamaz.
Tamam. Tamam.
Çünkü halk onu seçtiyse de belediye meclisi olarak seçti.
Tamam. Doğru.
Eğer siz bunu başkan sıfatıyla fiili olarak başkanın üzerinde veya eşit olarak konumlandırırsanız bu demokratik meşruiyet ilkesine de terstir.
Ben hayır. Konumlandırmıyorum.
Bunu söylüyorum.
Biz buna nasıl eş başkan deriz diyorsunuz, doğru mu?
Ben bakın ben bakın.
Diyemeyiz çünkü hayır
Kanunda yeri yok.
Çünkü birini halk seçiyor,
hayır şöyle.
Ama bir bitireyim de ondan sonra
Evet.
diğerini kim seçiyor?
Hayır, halk seçse bile meclis üyesi olarak seçiyor.
bir bitireyim de. Bak doğru söylüyorsun.
Evet.
Meclis üyesi olarak seçiyor. De facto bir durum olarak ceberrut bir şekilde değil. Bir belediye meclis üyesinin belediye başkanı olmadığı zaman belediye meclisini yönetme hakkı vardır diyorlar. Ve biz bir meclis üyesini yine milletin seçtiği, dağın görevlendirdiği değil, bak onu bir düzeltelim. Dağın
Nereden biliyorsunuz? Hocam çok özür
O,
görevlendirdiği değil.
dilerim.
o sizin romantik yaklaşımınız hocam.
Nereden biliyorsunuz bu istihbaratı?
<laughs> Yani.
Ne istihbaratı ya?
Ya çoğu belediye meclis üyesi, ya bu istihbaratı nereden biliyorsunuz?
Ne istihbaratı?
Şu anlamda söylüyorum.
İstihbarat değil mi ya? Bu herkesin bildiği.
Şu anlamda söylüyorum. O belediye meclis, meclis üyesini dağdan bir yetkilinin, P K K içerisindeki terör örgütü içerisinde bir yetkilinin yazmadığına nasıl bu kadar kanisiniz?
Ben,
Bunlar terör örgütüyle iş yapan bir siyasi parti.
Emre, ben şunu söylüyorum.
Devlete inanmadığınız noktada bir e, terör örgütünün seçmediğine, ki o siyasi parti onun uzantısı olduğunu asla reddetmiyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Nasıl bu kadar? Ya ama hocam devletin yaptığı meşru hukuki meseleleri dibine kadar sorgularken P K K ile ilgili en ufak bir sorgulamayı beni ilgilendirmiyor diyerek işin içinden sıyrılırsanız o zaman tartışma zaten baştan sona erer.
Beni ilgilendirmiyor. Ben, bak, hayır hayır. Emre, bak şunu